Tüm Türkiye'de anayasanın vermiş olduğu bütün özgürlükler beraber olan apartman yönetimi olabilir, futbol takımı olabilir, dernekler olabilir, vakıflar olabilir, arkadaş grubu olabilir. Beraber oldukları sebebiyle ileride suç işleme mantığı gözetilerek kesinlikle bertaraf edilmesi ve tasfiye edilmesi gözetilir. Bu şekilde olması hem anayasaya aykırı, hem İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne aykırı, hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına da aykırı. Kuvvetli suç şüphesiyle bizi tutukladı. 12 ay sonra resen tahliye kararı verdi savcılık ve tahliye kararında da bir gerekçe yoktu. Tutuklamasında da bir gerekçe yoktu aslında. Tahliyesinde de bir gerekçe yoktu. Bu arada da hiçbir şekilde bizim savunmamızı almadı. Şimdi normalde kuvvetli suç şüphesiyle tutukladığında iddianame hazır olması gerekirken iddianamenin bir sene sonra hazır olması, Profesör Doktor Feridun Yenisey diyor ki sanığın diyor lehine olan olayları araştırıp diyor bu tutukluluk süresince iddianameye onu koyması içindir diyor iddianamenin geç hazırlanması. Fakat iddianamemize baktığımızda bizimle ilgili kesinlikle lehe bir karar yoktu, hüküm yoktu, beyan yoktu. Bununla ilgili tek bir soru veya tek bir cevap da yoktu. Bunu biz zaten yargılamanın sonunda da gördük. 235 arkadaşımın yapmış olduğu savunmalarla ilgili hiçbir savunma delili iddianameden sonra meydana çıkan esas hakkındaki mütalaya girmemişti. Eğri bir cetvelle doğru bir çizgi çizilemeyeceği için iddianamenin nasıl hukuka aykırıysa esas hakkındaki mütalaa da aynı şekilde hukuka aykırıydı. Esas hakkındaki mütalaa da mahkemenin gerekçeli kararı oldu aslında. Yani hemen hemen kopyala yapıştır tarzı bir şey oldu. Dediğim gibi eğri bir cetvelle hüküm verilmiş oldu. Bir tarafa baktığımızda bizim yani yargılanma sürecinde baktığımızda adaletin iki terazisi var. Terazinin bir tarafında iddialar oluyor, bir tarafında savunmalar oluyor. Hangisi ağır basarsa o kör gözü bağlı olan adalet terazisi ona göre karar vermesi gerekir. Fakat bir tarafında soyut beyanlar var. Hukuka aykırı yol ve yöntemlerle edilmiş belgeler, hukuka aykırı yol ve yöntemlerle edilmiş tutanaklar olmasına rağmen.